Amerika Birleşik Devletleri Hint Okyanusu'na gönderdiği B-2 uçaklarıyla İran'a yeni bir uyarı yaptı. ABD Başkanı Donald Trump geçtiğimiz haftalarda İran'ı Husilere verdiği destek nedeniyle uyarmış ve nükleer programla ilgili müzakerelere başlama çağrısında bulunmuştu. Trump, İran'a gönderdiği mektupta nükleer anlaşma konusunda adım atması gerektiğini belirtirken İran Dışişleri Bakanı Abbas Erakçi mektubun tehditkar bir üslup taşıdığını belirterek doğrudan müzakereler yerine dolaylı görüşmeleri tercih ettiklerini ifade etmişti. ABD'nin Husilere yönelik geniş çaplı saldırıları sürerken B-2 Spirit bombardıman uçakları Hint Okyanusu'ndaki Diego Garcia adasında konuşlandırıldı. B-2'lerin sığınak delici GBU-57 bombalarını taşıma kapasitesine sahip olduğu ve bu durumun İran'ın nükleer tesislerini hedef alma potansiyeli taşıdığı belirtildi. Öyle ki Trump, İran'ın nükleer programı ve bölgesel faaliyetleri konusunda sert uyarılar yaparak diplomatik çözüm çağrısında bulunmasına rağmen B-2'lerin konuşlandırılması ABD'nin İran'a karşı askeri seçenekleri de değerlendirdiğinin bir göstergesi olarak öne çıkıyor. İngiltere merkezli The Telegraph gazetesine göre 3 adet B-2 bombardıman uçağı Diego Garcia'ya ulaşırken 4 bombardıman uçağının daha konuşlandırılması bekleniyor. Bu hamle ise ABD'nin İran'a karşı aldığı sert tavrın açık bir göstergesi olarak yorumlanıyor. ABD Başkanı Trump, İran yönetiminin nükleer programı konusunda müzakereleri reddetmeye devam etmesi durumunda Tahran'a çok kötü şeylerin yaşanabileceğini ifade etti. Trump bu açıklamayı Beyaz Saray'da düzenlenen bir tören sırasında yaptı ve İran'ın başına gelmesini istemediği kötü durumları vurguladı. Tahran yönetimi nükleer müzakerelerde geri adım atmazsa Washington'ın askeri müdahale seçeneğini devreye sokma olasılığı giderek artıyor. Trump, Tahran yönetiminin ABD ile nükleer tesisler konusundaki müzakereleri reddetmeye devam etmesi durumunda İran'ın başına kötü şeyler geleceğini söylüyor.